Evet dostlar, herkese selamlar. İlk videoda izlemişsinizdir. Ben niye bunu geç açıyorum ya? Heh. İlk videoyu biliyorsunuz, bu Amazon'da 10 tane oyun var. Her birine video çekeceğim demiştim. Şimdi ilk videoyu çektik. Şimdi ikinci videoyu çekmeden Epic bu hafta Fallout New Vegas Ultimate Edition verdi. Çok merakla beklediğimiz bir oyundu. Onun da videosu bugün kanalda olacak. Onun dışında Xbox'a gelen oyunlar da olacak. Yani bayağı bir kanalda video olacak. Ve sizden tek destek, tek isteğimiz şuradaki şu abone sayımızı birazcık arttırmanız. Yani 500 videonun 276 abone karşılığı çok üzücü. Bu konuda destek istiyorum. Hemen Amazon'dan ikinci oyuna geçiş yapıyorum. Tiny Robots. Tiny Robots <laughs> Recharged. Recharged. Ya bunlarda böyle güzel oyunlar çıkıyor. Yalan yok. Hani bazı oyunlar da sarıyor. En az 4-5 saatte meşgul ediyor. O 4-5 saatte bence bu tarz 226 megabaytlık oyunlar için keyifli. Keyifli. Ne dersiniz? 10 tane oyun burada, 2 tane oyun orada, bir tane 13 tane falan video gelecek arka arkaya sizin için. Bu mikrofona bir türlü alışamadım yeni duruşta. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe, kafadan Türkçe bizi karşıladı. Türkçe ile kafadan bizi karşılayan oyunlara kalp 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 yapıyoruz. Hikaye oyunu diyerek başlıyoruz. Gitmiş. Ne yazıyordu lan, kaçırdım. Yani ne olduğunun hiç önemi yok. Bizden bir kalbi aldı abi. Dünyanın en kötü oyununu da yapsa bizden kalbi aldı. Hop, aldı. Robotları aldı. Robotları aldı. Olamaz, kötü adamla arkadaşlarımızı aldı. Onları kurtaracağım. Çok doğru. Mükemmel. Bu çanta ilginç görünüyor. Üstüne dokun, yaklaştır. Açık için çantayı üstüne sürükle. Evet, bir tane bundan aldık. Alet. <laughs> Böyle döndürüyoruz. Burada bir aparatlar var. Şarj aldık herhalde. Bir dakika abi. Şu sesi kısmı yok mu? Yok. Şimdi böyle kullanmak için onları böyle. <clears throat> Ha bir de anahtar istiyor. Böyle bakacağız işte, bunu açacağız. Bir pil daha bulduk. Ha burada da bir pil daha bulduk. Fullledik kendimizi. Şu aldığımız büyük ihtimal şuraya girecek.
Anahtarı da aldık. Kullan. Kullan anahtarı, kullan. Bir tane neydi ya? Doğru muydu? Öyle bir oyun vardı ya. Herhalde onun gibi anladığım kadarıyla. Sonraki bölüm devam edelim. Güzel tatlı bulmacalar. Nereye götürüyorsun lan çocukları? Güzel küçük bir gece sonra değil mi? Çok tatlı değil mi ya? Evet, hemen ikinci bölüme geçelim. Burada patron dediği boss herhalde. Baş ve kayalar. Şey olarak güzel, mantıklı, düşünceleri de güzel. Bakalım bir oynayalım. Biraz daha oynayalım. Bu ikisini birlikte hareket ettiriyor. Tamam şimdi. Hayır. Ha, pil bitiyor diyor. Tamam, sorry. Sorry, sana hemen ben bulacağım pil. <coughs> Yani o pil olayı da kendilerine göre bence iyi, mantıklı, en azından sabaha kadar oynayamıyorsun. Alırım baltayı. Burayı kırarız bence, ne dersiniz? Bunun elinde ne var? Robot mobot dur şimdi. Şuraya şuraya. Al baltayı dayı, kır burayı. Taktık fişi. Bunu robota Parça daha aldık. Yeşili buraya taktık. Kırmızıyı da buraya taktık. Devam. Devam. 3 yıldız verirsin herhalde. Hızlıydık. Üçüncü yırtıcı kuş. Oynayalım. Boss'a kadar gidelim bakalım. <clears throat> Beni sara sara sarsan. <clears throat> Hücum. Risk. Buraya bir şey istiyor, bu belli. Burada bir robot var. Şurada görüyorum ama bak şurada. Şu açıdan da alabiliriz. Al diski buraya koyayım. <clears throat> Şurada da bir şey gördüm. Robotçum tut şu elektriği, ver coşkuyu. Öyle olmuyor. Buraya bir pil istiyor. Pil gibi bir şey sokmamızı istiyor. Burada bu pili şarj edeceğiz büyük ihtimalle. Bulursak edeceğiz. <laughs> Dur bakalım. <clears throat> Ha bulduk. Levye bulduk. Levye bulduğumuza göre bir şeyleri kıracağız demektir. Şurayı kırabilir miyiz? Burada da kırılmaz bir şey. Bu levyeyle bu arkadaşı sökelim. Dur şimdi. Çözeceğiz, çözeceğiz. <clears throat> Böyle bir şey değil. Burayı levyeyle çıkarabilir miyiz? Pili aldık. Aa, taktık buraya pili. Taktık buraya pili. <clears throat> Evet, şarjını ettik. Alalım o pili. Döndür lan, döndür lan, döndür. Soktur şuraya. <clears throat> Nereden çıkacaktı su? Şunun çıkışını da görseydim. Ha, şurada. Bir kere öyle olmuyor. Böyle gelse böyle de olmuyor. Buradan aşağı gelse. Aç kapıyı Veysel Efendi, boş yapma. Kulak yiyor yalnız. Hadi bir de patrona da bakıp. Savaş yıldızıymış Star Wars. Patrona da bakıp salalım. Çok gürültülüydü yalnız. <clears throat> Uzak dur benden, seni küçük belası. Ben asla yenemezsin. O. Vallahi. Alabilir miyim pili? Enerji küpü. Burayı da hemen çözelim. Ne yapacağız lan? Anlamadım ki. Aynı yöne bakanları mı durduracağız acaba? Allah Allah. Hı, böyle tutacağız bunu. Ha. Tamam dur şimdi bak. Önce şu yukarıyı halledelim. Aşağı ha. Bu tarafa doğru yeşil olması gerekiyormuş. Bu doğru tuttuk. Bu da tamam. Orası tamam. Dur şimdi. Dönsün. Anladım ama anlayana kadar da beni durduramazsın. Hala arkadaşlarım bende. Durdurdum. Olmadı mı? <laughs> Hayta bak. Lan çocuklardan birini bıraksaydım bari. Mask. Bakarız maske.
Oo. Kaptın enerjileri hadi. Hadi köftor. 2 3. Sonraki bölümde duralım. Şimdi ilerletebiliyor muyuz? Kaç bölüm var diye bakalım diye. Neyse burada kalalım biz. <laughs> Böyle. Bu oyunu, buna benzer bir oyun oynamıştık. Bayağı da sevdiğimiz tarz oyunlardan biriydi. Eğer siz de bu oyunu sevdiyseniz şu an Amazon'da bedava indirip oynayabilirsiniz. Efendim çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.